İzmir'de minibüs ile pikapın çarpıştığı kazada bir kişi öldü, altı kişi yaralandı. İzmir'in Güzelbahçe ilçesi Mithatpaşa Mahallesi yüz yirminci sokakta Ege Ordu Komutanlığı'nda görev yapan asker ve sivil memurların bulunduğu servis minibüsü karşı yönden gelen pikapla çarpıştı. Pikap sürücüsü kaza yerinde hayatını kaybetti. Minibüsteki altı kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye yüz on iki acil sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılardan dördü dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'ne, ikisi ise Urla Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.